Gençler, bir Sobinet'te birlikteyiz. Bilgi Türkiye geneli yapılan AYT deneme sınavından yine bir değişik güzel bir geometri sorusu var. Buna bakalım şimdi. A noktasının y eşittir x'e göre simetriği A üssü. Peki A üssüne bakalım. Y eşittir x'e göre simetriğinde ne oluyordu? X ve Y yer değişiyordu. Yani burası 4'e kaç oldu? Eksi 4 kök 3 oldu. Gelelim şuradaki B noktasına. B noktasının orijine göre simetriğinde ne oluyor? Bunlar sadece işaret değişiyor. Dolayısıyla burası 4'e şöyle eksiyle çarpıyorum. 8 eksi 4 kök 3 oldu. Peki o zaman şöyle bakın, ben koordinat sistemini çizdim. Şurası orijin. Öncelikle A üssü noktasına bakalım. 4'e eksi 4 kök 3, yani şöyle bir 4 noktası aldım. Şurası da ne olsun? Eksi 4 kök 3 olsun. Burası A üssü noktası. Peki diğerine bakalım. B noktası yine apsisi 4'müş bakın. 8 eksi 4 kök 3. Ben bunu bakın şunu kök içine alsam burası 16 çarpı 3 ne yapar? 48 yapar. 49 olsa 7. Yani bakın hani bu nokta üst tarafta mı alt tarafta mı bunu bulmaya çalışıyorum. B noktası demek ki pozitifmiş. Yani şurada bir nokta olacaktır. B üssü noktası. Tamam, bunu da bulduk. Şimdi ben şunu bulmak istiyorum. B üssü ile A üssü arasındaki farka bakarsak, yani şurada bakın y'lere bakıyorum. Eksi 4 kök 3 ile 8 eksi 4 kök 3 arasındaki farkımız, yani şu uzunluğumuz kaç birim? 8 birim. Peki şu uzunluğun kaç olduğunu zaten biliyoruz biz. 4 birim. Peki O noktasını ben A üssü noktasına birleştiriyorum. Burası 4 birim. Burası 4 kök 3. Yani burası bakın 4 4 kök 3 ise kök 3 katı. Demek ki burası 60, burası 30. 90'ın karşısı burası da 8 oldu. Şimdi yeşilde çizdiğim üçgene bakın. Şuradan, şuradan bakın 8 burası. Burası da 8. Ne demiştik şimdi bakın burası 30 muydu? Veya şuradan gidelim. Burası 60, burası 30. Tepe şununla şu eşit ya. Tepe 30 sa tabanlara ne kaldı? 75, 75 kaldı. 75 burası, 75 burası. Bizden ne istemiş? O, B üssü, A üssü. O, B üssü, A üssü. Bakın şurada yeşille boyadığım açı olacaktır. Yani 75 doğru cevabımız E'dir.